Bir bu eksikti. Evlat mı edineceğiz?
Böyle konuşma. İzin ver ne olur evlat hasretimi gidereyim. Çünkü hiçbir zaman anne olamayacağım.
Kusurumu yüzüme vurma. Bunu silah olarak kullanma.
Asla öyle bir niyetim yok. Ama bu yavruyu bağrıma basayım. Yalvarırım.
Peki Seher. Kalsın. Şunu bilmeni isterim. Onu hiçbir zaman sevemeyeceğim.
Emrah'ım.
Anne, anneciğim.
Sus oğlum, duymasınlar bizi.
Bana annen gitti dediler. Çok ağladım. Annem beni bırakmaz dedi.
Hangi ana kuzusunu bırakabilir yavrum? Zorla ayırdılar bizi.
Gitmeyeceksin artık değil mi?
Kalamam ki yavrum. Kalıp da seni doya doya öpemem ki. Alnıma kara leke çaldılar. Bir gün büyüyünce anlayacaksın. Senin annen namusuyla yaşadı.
Ben büyüyünce senden ayrılmayacağım ki.
Allah'ın dediği olur yavrum. Her insanın bir yazısı vardır. Benim yazımda.
Niçin bu kadar ağlıyorsun anne?
Ağlıyorum oğlum. Çünkü seni son görüşüm bu. Son okşayışım bir tanem. Son sarılışım bir tanem.
Anneciğim beni bırakma, bırakma.
Yavrum, yavrum, yavrum benim.
Anne, anne.
Oğlum, oğlum.
Anne! Anneciğim! Yapma anne! Sen ölürsen ben de ölürüm. Ben senin oğlun değil miyim? Bizim için yaşa, benim için yaşa. Ben senin oğlun değil miyim? Anne!
Ağlama bir tanem, yavrum, oğlum.
Anne! Anneciğim! Kardeşim nerede anne? Onu ne yaptın? Ne yaptın?
Zengin bir ailenin kapısına bıraktım. Aldılar, sahip çıktılar. Başka çarem yoktu Emrah'ım. Ölmek istedim.
Bizi hiç düşünmedin mi anne? Sen ölürsen mezarını açar, gene koynuna girerim. Beni bırakma anneciğim, ne olur bırakma, ne olur.
Bırakmayacağım. Allah beni bağışlasın. Artık evlatlarım için yaşayacağım. Yavrum. Yavrum.